Selam arkadaşlar. Videom kapanmış, haberim yok tabii ki. Neyse ben kahvemle beraber güllerimi size böyle göstereyim.
Giderek acı vermez, alışır hissetmez.
Evet, sunum tahtasına dizdim.
Yüreğin yorgun, yolun uzun, yaşlı düşlerin.
Bakın görünümü ne kadar şık. Tadı da enfes. Kahvenin yanında, çayın yanında, misafirlerinize, eşinize, dostunuza, çoluğunuza, çocuğunuza
Uyuşurken için tutuşur her hayalin. Büyümek derler, deler geçer. Yıllara gücün yeter mi?
koyabileceğiniz gayet güzel ve 5 dakikada hazırlanabilecek bir tatlı.
Canını yakarlar. Kafası var, dört başı mamur, asil vakur, onlardan ol, seni alkışlarlar. Seni yakalarlar, kanadını koparırlar. Öylece dur, inatçı gurur, aslında bu işte bir yalnızlık var. Öylece dur, yalancı huzur, aslında bu işte bir yalnızlık var. Öylece dur, inatçı gurur, aslında bu işte bir yalnızlık var.
Eğer beğenirseniz beğenme butonuna basmayı lütfen unutmayın.
Bir ağaç kadar hürsün, toprağına sürgün, yarına kırgın, düne yakın, paslı sözlerim.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Kalbine tutkunsan, sana Mecnun derler, sevmeyi.